Oh mis. Ay. Börek. Oh. Ay yandı böreğim yandı. Oh yanmamış vallahi. Oh mis vallahi. Bana bakın. Tarık Sönmez yiyeceksiniz. Tabii ben de alırım bir dal. Şuradan. Yemek kokuyor muyum acaba ben? Yok kokmuyorum ki. Elif. Hoş geldin. Girsene içeri.
Yok, girmeyeyim. Birkaç bir şey söyleyip gideceğim.
Ne oldu ki? Bir şey mi duydun? Ne oldu? Bir şey, bir şey mi oldu? Du- duydun mu bir şeyler sen?
Dilek, ıkınma. Tarık'la birlikte olduğunu biliyorum.
Ya ben seni çok düşündüm Elif. Vallahi bak. Ama işte insan sevince böyle oluyor. Ya sen de seviyorsun, anlarsın. Aynı adam hatta. Ama işte o da karşılık verince böyle oluyor işte.
Neyse, olan oldu. Ben onun için gelmedim.
Ya uf, şu Tarık'a bak ya. Kimseye söyleme deyip gelip sana söylüyor.
Bana Tarık söylemedi. Hatta sordum, yalanladı. Sence de bir acayip değil mi?
Ay yok canım, ee, şeyden o. Onun bir sevgilisi varmış, eski sevgilisi. Manyakmış. Ondan korumak için yapıyor beni yani, sevdiği için koruyor beni.
Dilek, ya sen çok safsın. Kıyamam. Tarık hayatı boyunca bir kişiye aşık oldu. O da kendi. Onun dışındakiler hep uğradığı bir durak. Sıkılınca başkasına zıplar.
Canım sen de ne gömüyorsun Tarık'a? Ya tanımasam kötü biri sanacağım.
İyi bir insan olmak ayrı, iyi sevgili olmak ayrı. Neyse, ben seni uyarmak istedim. Benim canım yandı, seninki yanmasın. Malum kazını yemişliğim var. Koru kendini.
Kazık demeyelim de çubuk, çubuk.
Hoşça kal.
Aman dolduruşa gelme Dilek. Kıskanıyor bizi o ya. Kıskançlığından yapıyor. Ayırmaya çalışıyor. Tarık.